Çok teknik detaya girmeyelim. Yani e, izleyiciyi de sıkmayalım.
Ama süre açısından yine de ne olduğunu bilmeleri lazım.
Ancak söylediğiniz gibi ha, bilmeleri lazım. Şimdi e, A K P şunu yapmak istiyor. Yani e, bizim karşı çıktığımız nokta şu. Bir kere dediğim gibi anayasa yapıyor isek, yani Türkiye'de eğer bir anayasa yapacaksak herkesi kucaklayan bir şey olmalı. Bunu biraz önce konuştuk ama tekrar kısaca bahsedeyim.
Çok kısa.
İç tüzükte, e, iç tüzükte temel olarak tüm partilerin, yani her partinin ortak olarak e, kabul ettiği bazı temel değerler üzerinden anlaşılmalı. Muhalefetin sesini niye kısıyorsun? Yani muhalefet konuşacak tabii. Bizim başka türlü siyaset yapabilme argümanımız var mı? Sen iktidarsın. İktidar partisi milletvekilinin konuşmaya ihtiyacı yok. Yani nedir?
Televizyonlar da kapatıldı değil mi?
Tabii hayır, e, ne, nedir talep nedir?
Meclis televizyonu.
Yani gelen e, işte seçmenden ya da insandan talep geliyor iktidar partisi vekiline. Yok tayin talebi, iş talebi, onları telefonla kendisine bağlı bürokratlarla hallediyor zaten. Ama muhalefet milletvekillerinin böyle bir şeyi yok. Ancak muhalefet milletvekilleri aklını kullanarak ürettikleri doğru politikaları halkın gözü önünde doğru şekilde anlatarak siyaset yapabilme e, anlayışları var. E sen muhalefeti beş dakikadan fazla kanun tekliflerini ya da getirilen araştırma önergelerinde, önergelerinde konuşturmazsan e, e, ne olacak yani? O zaman ne yapalım? Yani nerede konuşalım? Biz sokağa mı dökülelim? Sokakta mı konuşalım? O yüzden bizim karşı çıktığımız temel nokta bu. Muhalefetin sesi kesilmek isteniyor. Biz de kardeşim sesimizi kestirmiyoruz dedik ve e, bir meclisi de kazandık. E, bir hafta bu e, tüm grup başkan vekilleri tarafından bir uzlaşmayla tartışılmaya çalışılacak. E, sonunda bir uzlaşma olur ise getirilecek. Hemen bir on saniye içerisinde geçer, bir problem olmaz ama onun ötesinde uzlaşma olmadığı takdirde bizim duruşumuz aynı yerde olacaktır. Ee, onu ifade etmek istiyorum. Şeye gelelim, yani esas e, ana konumuza, gençlik meselesine.
Artık gelelim diyorsunuz.
Yani şimdi hayır şöyle e, bizi izleyen arkadaşlarımıza da o açıda ifade edelim.
Tamam. Evet, evet, haklısınız. Evet.
E, değerli Türkiye Gençlik Birliği Başkanı kardeşim de burada.
Evet, evet. Evet.
Yani şunu söylememiz gerekiyor. Yani e, Türkiye'de nüfusun yüz, yani yüzde ellisi yirmi sekiz yaşın altında.
Genç bir dinamik nüfusumuz var değil mi efendim?
Yani mu- muazzam bir nüfusumuz var. Yani bu bizim en önemli benzinimiz esasında. Türkiye'nin petrole ihtiyacı yok. Petrolü var. Muazzam bir gençliği var. Yani e, rektör olduğum sürede birçok Avrupa toplantısına katıldığımda insanlar üniversitelerde okuyan öğrenci sayılarını ya da üniversite kapısında bekleyen öğrenci sayılarını söylediklerinde onlara gülüyordum işte. yüz bin öğrencileri varmış, yok iki yüz bin kişi bekliyormuş falan. Bana sorduklarında yani Türkiye'de üç üç buçuk milyon civarında bir üniversitede öğrenci kitlesi var. Bir o kadar da insan dışarıda bekliyor. Girmek için böyle muazzam bir e, enerjimiz var. E bunu ama bakıyoruz yüksek okullaşma oranımıza istediğimiz oranda değil. Yani işte en fazla bu yeni açılan üniversitelerle falan kalite sorununu bir, bir kenara bırakır isek e, ne var? Yani yüzde otuz beşlerden kırklara doğru biraz yüzde yetmiş olmasa da getirmişiz. Ama biz eğer anayasal hakkını kullanıyorsa gençler, Türkiye'de her gencimizin, Anadolu'nun her köşesindeki gencimizin Yüksek okulda okuma hakkını onlara sağlamamız lazım.
Bütün mesele o.
Yani eğitimin parasız olması lazım. Ne demektir harç? Yani sen anayasal olarak bir hak veriyorsun. Eğitimde herkesi eşit olarak kabul ediyorsun. Onları o yani yat kullanan insana yaz mazotunu adamın e, destekleyerek veriyorsun ama üniversite öğrencisinin harcını desteklemiyorsun. Sadece e, yükseltmeye kalkıyorsun.
Evet.
Yani yüksek öğretimin parasız olması gerekir. Yüksek öğretim öğrencileri parasız olarak okuyabilmeli. Vakıf e, üniversitelerinin de harçları mutlaka devlet tarafından karşılanmalıdır. E, bu bizim için bir yüksek öğretim ve eğitim seferberliği yapmamızın gereğidir. Neden? Çünkü önümüzdeki on yılı akıllı bir şekilde bu gençlerimizi eğiterek e, geliştiremediğimiz ve e, takdirde dünyadaki yarışı kaybedeceğiz. Dünyada birçok ülke geliyor, birçok ülke çok ciddi mühendisler yetiştiriyorlar, çok ciddi sosyal bilimciler yetiştiriyorlar. İşte hocam burada çok ciddi iletişim, iletişim teknolojisini bilen insanlar yetiştiriyorlar. E, çok ciddi doktorlar yetiştiriyorlar. Biz bunları en kaliteli bir şekilde yetiştirecek tarzda hem yatırımımızı yapmalıyız. Yani üniversite sayımızı kalitesiyle birlikte arttırmalıyız.
Evet.
Yani Türkiye'nin bu nüfusuyla birlikte nitelikli canavar gibi bir iki yüz elli üniversitesi olmalıdır. Önümüzdeki dönem tematik üniversiteleri tartışmamız gerekiyor. Dünyadaki yeni trend budur. Yani bazı konularda ciddi olarak e, uzmanlaşmış üniversitelere ihtiyacımız vardır. İşte London School of Economics sadece e, belirli alanda, ekonomi alanda bir polisi yönetmek üzere oluşturulan bir okuldur. İşte teknoloji, ne bileyim sadece turizmle ilgilenen böyle tematik üniversitelere de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ama bunun da ötesinde E, şunu da e, söylemeden geçemeyeceğim. Yani e, Türkiye'de yüksek öğretime ayrılan bütçe e, eğer O E C D ülkelerini ve Avrupa'daki Avrupa Birliği'ndeki ülkelerle kıyasladığımız takdirde çok düşüktür. A K P bu konuda ciddi yalan söylemektedir. Yok şöyle arttırdık, böyle arttırdık diye sadece bütçe içindeki payına bakmaktadır ama e, dünya ölçeğinde kıyasladığımız zaman e, gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki Türkiye'nin toplam gelirleri içerisindeki e, payı hiç değişmemektedir. Yani bir nokta yedi bir nokta dört düzeyinde gidip gelmektedir.
Maalesef.
Bunu e, adam gibi yükseltmemiz gerekiyor. Adam gibi bir yerlere getirmemiz gerekiyor. Gençlik çok önemli. Gençliğin eğitimi çok önemli. Ama biz öğrencilerimize daha yurt yapmamışız. Yani bu sorun başka şekilde.
Efendim o altyapılarını konuşacağız da önce e, soran, sorgulayan bir gençlik yetişecek. Onun önüne özgürlük açmıyoruz.
Ya tabii o en, en temel mesele o zaten yani.
Maalesef Çocuklarımıza bol bol ceza sunuyoruz. Söz gelimi Atatürk'ün bir sözü var. Her kafanın anlamakta aciz olduğu yüksek bir varlıktır gençlik diyor. Ama e, siyasi iktidarlar e, gençleri hep bir potansiyel tehlike olarak görüyor. Siz bunu neye yorumluyorsunuz?
Şimdi efendim bakın e, dünyadaki üniversitelere baktığınız zaman ya da e, insanları eğitme ve yetiştirme kurumlarına baktığınız zaman mesela üniversiteler, dünyanın ilk üniversitesi Bologna Üniversitesi'dir. Bologna Üniversitesi'ni papalık kurmuştur. Yani ilk beş rektörü papadır. Ve muazzam taassup sahibi insanlar yetişmiştir. Bugün geldiği noktada Umberto Eco'yu, işte Romano Prodi gibi e, yani dünyadaki sol literatüre katkı koyan çok ciddi insanları yetiştirmiştir. Üniversite bir forumdur. Üniversite bir tartışma ortamıdır. Üniversitede tek tip adam yetişmez. Yani üniversitede herkes benim istediğim gibi olsun diyemezsiniz. Böyle bir şey yoktur. Ama üniversite bir hoşgörü kültürüdür. Üniversitede sağcı olacak, solcu olacak, mütedeyyin insan olacak, ateist insan olacak. Bunların hepsi olacak. Yani dindar insan olacak. Bunların hepsinin toplamıdır üniversite. Bunların ortak bir forumda tartışabildikleri, kendini ifade edebildikleri ama sonuçta da bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısı için katkı koyabildikleri tarzda sorgulayan bir şekilde yetiştirebildikleri bir ortamdır. Ama biz bunu reddediyoruz. Diyoruz ki benim istediğim gibi olsun kardeşim.
Evet.
Böyle olsun, böyle yetişsin. Sadece buna baksın, sorgulamasın. Yani hayatı algılarken sadece benim penceremden görsün. Gençlik öyle bir şey değil ki. Hayatı çok farklı pencereden görür.
Evet.
Hayatı sizin baktığınız pencereden gör- görmek istemez. on sekiz on dokuz yaşını geçti mi çocuklarınız sizle beraber tatile gitmek istemez.
Evet.
Üniversiteye gittiği andan itibaren bayram tatillerinde sizle beraber olmak istemez. Yılbaşında arkadaşlarıyla olmak ister. Bunu anlamamız lazım. Yani gençliğin bu kendini dönüştürmesini, bu hayatı algılama biçimini, ama siz belirli bir taassupla gençleri sadece bu kalıba göre yetişecek dediğiniz andan itibaren o umut ettiğimiz, o geleceğimizi bağladığımız, Türkiye'yi dönüştüreceğini, Türkiye'yi Atatürk ilkeleri çevresi çerçevesinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temel kazanımları çerçevesinde upgrade edebileceği, yani bu köklerine basarak ama dünyadaki dönüşüme de ayak uyduracak tarzda kendini geliştirebileceği bir gençliği yetiştirmek ve kucaklamak zorundayız. Bu da andımızı kaldırmakla, bayramı kaldırmakla olmaz efendim.
Evet, konuyu devam ettireceğiz. Olmaz. Ee, devam edeceğiz.
Kusura bakmayın tabii ki.